Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, drone tanıtımı yapacağız. En son ben burada e, bir tane oyuncak drone'un tanıtımını yapmıştım. E, yani o oyuncaktı. Bu MediaMarkt'tan alınmış. Ama bu gerçekten profesyonel. E, baktım böyle. E, inceliyordum böyle şey Ayvalık'ta tatilde. Sonra bir baktım kamerasını incelerken termal kamera çıktı. Çok ilginç. Yani e, şu anda benim drone'um şu, bu. Şu katlanmış hali bu. Burada da katlanmış hali var. Açılmış hali bu. Şöyle kutusu çıkıyor. Bu görünüyor bilmiyorum burada. E, bir de e, şuradan çıkınca normalde şunlar da öyle bir özellik var mı onu bilmiyorum. Şu şey yarış drone'u hep. Şu, şu da aynı marka. Neyse bundan daha pahalı. Çok alındığı için diyor babam. Şu yine D J I'ın. D J I Mini. Yani bunlar şey de var. MediaMarkt'ta var. İsterseniz gidebilirsiniz. Biz şimdi drone'umuza geri dönelim. Heh. Sonra e, benimki yani böyle geldi. E, galiba bilmiyorum çünkü bu Corby bildiğim böyle yaptığında elime iniyor. D J I'nin, e, kapı, D J I'de dronelarında var o galiba. Altyapı yazılımı diyor babam bir de. E, yani öyle mi bilmiyorum. Böyle korumalıklar çıkıyor. Şarj aleti çıkıyor. İki yedek batarya çıkıyor. Bir tanesi şey. Yani ee, bir tanesi yedek, bir tanesi zaten normal şey de var. Benimki normalde şuydu. Sonra bir bozuldu. Nereden çıkacak buraya? Diğerlerinden. Yanına. Ha? Baba.
Hı.
Nasıl çıkacağız?
Şuradan gel şey yap göre. Bak orada aşağı doğru ha.
Nasıl?
Tüm kategoriler.
Hani ha. Baba.
Tüm kategoriler bak yan tarafındaki. Soldaki. Solda. Solda. Solda.
Ha, hani. Hani.
Bak tüm kategoriler yazıyor. Kırmızı yazı.
Baba.
Evet.
Ha. Şimdi.
Aşağı doğru.
Şimdi.
Biraz daha.
Şimdi.
Yukarı. Yukarı. Yukarı yukarı. Yukarı. Tamam orası. Sağ taraf. Evet.
Burayı demedim ama.
Şimdi sol tarafa gel. Aşağı doğru in. Aşağı aşağı. Aşağı.
Bu.
Aşağı aşağı. Normal aşağı in. Normal aşağıya in Mehmet Emir.
Normal aşağı iniyorum ama.
Mouse'la. Sola gel. Sol. Soldan in diyorum. Soldan. Mouse'u sola getir. Hı.
Ne?
Aşağı doğru gel. Bak orada drone yazıyor ikinci sırada. Gördün mü?
Gördüm, ona başladım zaten.
Hı hı.
Ha tamam. Ee, ben ne diyecektim ya? Tamam hatırladım. Ama bu değildi. MediaMarkt'ın demiyordum ama. Dur ya. Ben, ben MediaMarkt'ta bir daha gelebilecek miyiz?
Gelebilirsin. Sol taraftan ilk öteki drone'ların yerini aç. En sola geç.
Yok yok.
En sola.
Ben bir dakika bir dakika. Ben direkt şuradan şey yapacağım. Heh. Drone. Yanlış yazmışım. Ha tamam doğru. Görseller. Galiba. Doğru değil. Drone. Drone. Ne oldu ya buraya? Olmuyor. Nasıl bir şey oldu ya buna? Heh. Heh. Şu doğrudur. Değil mi oğlum? Evet bu. Şurada görseller var. Benimki şu. Normalde şuydu yani. Fotoğrafım var. Şurada durursan. Ne şey görünmüyor? Ha doğru. Şöyle. Benimkini de kaybettim ama bulunur o. Çünkü direkt şey. Evet buldum da. Şuraya şuydu normalde benimki. Buydu. Ama şey oldu. Bu bozuk çıktı. Başkası yoktu, parayı geriye iade edeceklerdi. Sonra üstüne iki yüz elli lira daha ekleyip bin iki yüz elli lira oldu bunun parası. Bunu aldık. O yüzden. Şimdi geri dönelim. Nerede? Şimdi dokuz çok yani bizim aldığımız fiyattan ucuzlamış.
Büyütemiyorum mesela.
Yanlış tuşa basıyorsun. Diğer tuşa basıyorsun Mehmet Emir.
Valla. Nasıl ya? Gördün mü?
Diğer tuşa basacaksın diyorum.
Ona basıyorum zaten. Bak.
Soldaki tuşa.
Bir dakika. Soldakine basıyorum zaten.
Peki.
Heh.
Seç demedim ama tuşa bas soldaki.
Büyüt. Neyse büyütmesin. Ee, suydu. Neyse ya. Büyütmesin. Tabii buradan mı yapıyoruz? Heh. Ee, drone'umuz böyle kat, e, açılmış hali bayağı büyüyor. Ee, plastik kalitesi çok iyi ama. Yani ben bunu düşürdüm bir kere. Ee, yani çok düşürüyorum hatta bazen. Şu anda öğrendim ama şöyle çalışıyor. Ee, bunu ben bugün uçuramayacağım. Hava çok kötü. Ee, yani neyse kış geldi. Şu dolu batarya, bu boş. Böyle şey kumandası çok güzel. Yani şeye benziyor. Yine buradan mı göstersin bunu? Neyse bu. Şuna benziyor. Su da yine Corbin'in. Bu da Corbin'in. Bu da Corbin'in. Şu ikisinin şeyine çok benziyor. Şunu kapatayım göstereyim. Evet. Süresi. Yine aynı resmen yani. Şöyle göstereyim ben. İleri yapmışlar. Normalde bu şey olacaktı. Şöyle. Şöyle dönmedi. Böyle olması gerekiyordu. Yoksa onlar mı böyle yapmış? Neyse ya. Benziyor yani. Ha, e, ben bunu aldığımda merak etmiştim. Nereye takacağım diye ben bu şeyi. E, e, neydi ya? Telefonu. Şurasıymış. Buradan şöyle. Burada şeyleri var. Böyle.
Buraya e, benim sevmediğim sıkıntı, buraya tablet girmiyor. Benimki küçük boy bir de girmiyor. Yani kocaman ekransız ben küçücük ekranda ne yapayım ki yani buna. E, ama bunu satıyorlar bunun için şeyler ama üstte mi buraya da olur mu diye düşündüm. Belki olur yani. Koyalım bunu da. Şurada koruma çantası var. İçi böyle. Şurada bir tane şey var. Yani şunları falan ben buraya koyuyorum. Şunları da buraya koyuyorum. Şu an niye oraya baktım? Ee, kutusu. Kutusu. Ee, kutusu işte şey. Normal kutu. Burada yoktur herhalde kutu. Niye koysunlar ki? Kutusunu mu alacağız ki? Ee, tavsiye eder miyim? Bence tavsiye ederim. Çok iyi çünkü. Yani sabitliyor böyle. Bildiğim böyle duruyor. Sonra bataryalar e, on beş dakika gidiyor. dört saatte şarj oluyor. Çok fazla. Ama bence güzel. Şurası böyle hareket ediyor. Gimbal sistemi yok. Zaten olmasını düşünmüyordum. Ama şu bu dronların şu bak şöyle. Şu kamerası. Şu kamerası hareket etmiyor. Bununkinde bunu tek açıp göstereyim. Nerede ya benim drone? Neyse, bu da böyle bir drone. Onunki de bununki de böyle hareket ediyor. Bununki motorlar hareket ediyor. Bunda da gimbal yok. D J I'nin yani çoğu drone'unda şey var. Ee, gimbal var. Bunda yok. Şurada de gösteremedim. Şurada gimbal yok. Kamerası. Sonra şuradakiler e, yarış dronları hep dediğim gibi başta da. Bunlarda gimbal yok yine ama çok güçlü motorları var. Yani bunun da motorları güçlü ama bu e, yani aslında bu hiç güçlü değil. Şuna geçelim. Ha. Bunu da büyüteyim. Bunda niye olmadı bu? Heh. Getirelim buraya.
Yani aş ay, şuradan bir aşağı gidelim başka. Bakalım başka dronlar size gösterebileceğim var mı? Yok. Normalde D J I'nin ürünleri o kadar fazla ki. Buraya hepsini sıralamışlar. Ben şuradan D J I'nin ürünlerini göstereyim. Heh. Ee, şunu kapatayım. Şu D J I'nin. Bu. Bu D J I'nin. Sonra şu da D J I'nin. O çok pahalı. Gerçekten pahalı. Şu değil. Bunu satın alabiliyorsunuz. Yani çok pahalı. Bu hatta hiç pahalı değil. Benimki bile daha, daha şey, daha iyi. Şu da, şu da şey. D J I'nin. Yine D J I'nin. Yine ha, bu zaten söylemiştim D J I'nin. Bunu bilmiyorum, bu takip drone'u. Ee, şu da D J I'nin. Şu, şunu söyledim, o da D J I'nin. Şu da D, bu D J I'nin değil, bu Corby'nin. Bunu da Corby yaptı. Bunda gimbal da var. D J I'nin daha yüksek bununla. Ee, çok ilginç ama ya. Bunda bildiğin termal kamera çıktı ya. Ee, ama kullan, kullanmıyorum yani gerçek olduğu için. Şu D J I P F V yine. Yine yarış drone'u. Gidiyorum size doğru. O şu D J mi?
Evet.
Yok şu D J de bunu bilmiyorum.
İkisi de Dji.
Ha. Bu ne, onu anlayamadım. Şu D J ki işte bu. Gösteremedim. Bu D J I'ninki ama. Çok pahalı bir drone bu. Şu da D J I'nin. D J I'nin. Yani çoğu bunların D J I'nin hep. Şu da D J I'nin, bu da D J I'nin. Şu yakından göstereyim bu P F V dronları. Şöyle. En iyisi bu galiba. Fotoğraf olarak. Ee, Yani iyidir yani bu. Ben bunu alırken gördüm. Bu kaç liraydı ya? yirmi bin. Bu kaç liraydı bu? yirmi bin bir şeydi. Ha?
yirmi dokuz bin lira.
Şimdi olmuştur ya. yirmi beş bin liraydı o galiba.
Olur.
Gerçekten şunlar, e, şunlarla ilaçlama yapıyorlar. Aha. İyi gösterebildim sonunda. Bu D J I'nin işte. Yok. Bunlar da D J I ama bu D J I şey işte. Reklamı. Gidemedim aşağıda. Bu Mavic iki. Mini ikiymiş. Yanlış söyledim. Bir de onun Pro'su var. Ben burayı nasıl gidiyordum ya? D J I'yi kapatayım şurada. Heh. Bu gerçekten D J I çok iyi bir marka. Şurada D J I, bunu hiç gösteremedim. Ee, bu bayağı onun termal kamerası var söylüyorlar gerçekten. Burada e, lazer.